Evet, burası da şehrin birçok noktasında olduğu gibi İl Sağlık Müdürlüğü önüne getirilen kıyafetler yerleştirilmiş durumda. Asker koordine ediyor burada. Türkiye'nin dört bir yanından gelen yardım malzemeleri, daha çok kıyafet ağırlıklı her yaş için tırlarla şehre ulaştırıldı ve şu an Sağlık Müdürlüğü önünde, Hatay İl Sağlık Müdürlüğü önü, Antakya Atatürk Parkı Aziler'de insanlarımız bu bölgeleri bu isimlerle bilir. Kıyafet yardımı devam ediyor. Tabii dün şehrin bazı noktalarında şahit olmuştum. Bu şekilde kıyafetler yerlere atılmıştı. İnsanlar kendi çabalarıyla seçip almaya çalışıyordu. Burada askerin koordinesinde olması daha düzenli, daha sistemli. Evet, burası da şehrin birçok noktasında olduğu gibi İl Sağlık Müdürlüğü önüne getirilen kıyafetler yerleştirilmiş durumda. Asker koordine ediyor burada. Türkiye'nin dört bir yanından gelen yardım malzemeleri, daha çok kıyafet ağırlıklı her yaş için tırlarla şehre ulaştırıldı ve şu an Sağlık Müdürlüğü önünde, Hatay İl Sağlık Müdürlüğü önü, Antakya Atatürk Parkı Aziler'de insanlarımız bu bölgeleri bu isimlerle bilir. Kıyafet yardımı devam ediyor. Tabii dün şehrin bazı noktalarında şahit olmuştum. Bu şekilde kıyafetler yerlere atılmıştı. İnsanlar kendi çabalarıyla seçip almaya çalışıyordu. Burada askerin koordinesinde olması daha düzenli, daha sistemli. Güneş ters tarafta ama yine de burayı atlamak istemedim. Bakın şu an Türk Eczacılar Birliği'nin çadırını görüyorsunuz. Hemen şöyle göstereyim. Burada gelen vatandaşlara, sorunlarını anlatan kişilere ilgili ilaçlar veriliyor. Bu arka taraf Hatay İl Sağlık Müdürlüğü hizmet binasıydı. Aktifti. Ama depremde gördüğünüz gibi İl Sağlık Müdürlüğü yıkıldı. İl Sağlık Müdürlüğü'nün yıkılması sebebiyle de bölgede bahçesinde şu an Eczacılar Birliği kurmuş olduğu çadırla vatandaşlara ilaç desteğini sağlıyor.